İnanılmaz oyuncu tabii ki de Trabzon Nwakaeme bıraktı hocam. Immobile'yi gördü. Immobile indi. Şöyle hocam. Immobile. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yoğun istek üzerine 4 büyüklerin 4 büyük transferiyle maça çıkıyoruz ve 4 büyüklerin 4 büyük transferini deniyoruz arkadaşlar. Ve Goat'ları aldım, hepsini fullledim. Bu benim hesap değil, bende Saint Maximin yok. Oyunda standart Saint Maximin olmadığı için oyun bu sene kaldırmış. Arap Ligi'nde olduğu için, ama Arap Ligi'nde olan diğer oyuncular da var ama Saint Maximin'i ben bulamadım hiçbir şekilde. Onun özel kartını aldık ve diğerlerinin standart kartını aldık. Kimler var? Fenerbahçe'den Saint Maximin, Galatasaray'dan Batshuayi, Beşiktaş'tan Immobile ve Trabzon'dan da Nwakaeme. 4 tane ileri hatta Goat. Bunların oyun tarzlarına ve hızlıca özelliklerine bakacağım. Sıkmadan sonra maça. Saint Maximin verimli kanat ve hocam hızı 96, hızlanması 97. En dikkat çekici özelliği bu. Marsiya dönüşü falan filan var. Çalımları iyi bir Saint Maximin. Batshuayi'ye geldiğimizde hocam fırsatçı golcü, hızlanan mermi, hızlanması iyi bunun da ve bu da süper yedek ve hocam uzun mesafe şut çekmesi de güzel. Immobile'ye geldiğimizde bu yılın en şaşırtıcı transferlerinden fırsatçı golcü, o da keza şöyle baktığımızda hızı hızlanması çok güçlü olmasa da 88 şut gücü, 89 bitiricilik var. Yine bunda ölü yaprak var, dalan şut var, farklı özellikler ile. Nwakaeme'ye sağ açık çıkardım çünkü Nwakaeme ya sol açık ya santrfor oynuyordu. İki tane sağ açık çıkardım ve kurnaz oyun tarzına sahip Nwakaeme'de yine şut gücü güzel olan oyunculardan. Şöyle baktığımızda dalan şut, uzak mesafe plase var Nwakaeme Goat'ımda. Hem bu transferler hakkında konuşalım hem de bunları deneyelim maçta. Sizce bu dördünden en iyi transfer hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın.
Tayfur, Tayfur, Tayfur.
Videoyu beğen, kanalıma bildirimleri açın ki şaka maka 500 bin olacağız lan. Sizin sayenizde 500 bin olacağız. Hadi 500 bin olalım. Oynat bakalım. Ve ilk rakibimiz geldi. Ayrıyeten moderatörümüz Arda Çapar'ın hesabındayız arkadaşlar. Arda Çapar'a da teşekkürler burada hesap verdiği için. Türk Pro gelmiş, biz de Hatay City'yiz. Bakalım iki tane güzel iddialı isim. Hocam çok güzel, aşağı kimse bakmıyor. Çok tatlı. Şöyle baktığımızda Bellingham OS'de hocam yaratıcı oyun kurucu mu bu boşluk kollayan mı? Tamam, boşluk kollayan. O zaman aslında boşluk kollayandan ziyade yaratıcı oyun kurucu olsa daha mantıklı olur. Yok ya Bellingham gel kardeşim, duruma göre bakarız. Böyle başlayalım. Rakibin kadroya da bakalım. Türk Pro'nun kadrosu da karşımızda. Hocam Saka'yla Haaland'la Mbappe'yle oynuyor ama bilmiyor ki benim 4 Goat'ım var. Maçımıza başlıyoruz. Önce Batshuayi transferi açıklandı. Fenerbahçe'den alındı. Daha sonrasında buna çalım diyenler oldu. İnanılmaz iş diyenler oldu.
Ama Fenerbahçe ihtiyacımız yoktu kardeşim deyip hop Cenk'i çekti. Ondan sonrasında ne oldu? Bir Nwakaeme hamlesi geldi Trabzonspor'dan. Nwakaeme de tekrar döndü. Yani çok tanıdık bir isim. Trabzon'un efsanelerinden bir adam. Heyecan verici midir? Tabii ki de lige kalite katacak adamlardan birisi. Sonrasında Immobile gibi bir Goat açıklandı. Immobile gerçekten aşırı kaliteli. Yani İtalya Ligi'nde inanılmaz işler yapan bir adam. Onun da gelmesi çok, benim bu sezon en şaşırdığım transfer Immobile diyebilirim. Niye Immobile'ye şaşırdım? Çünkü hani Beşiktaş ligde 3. oldu ve çok da yüksek bir puanı yoktu. Vallahi tercih etti. Hocam dur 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 sen Maximin dur. Ama bu sezon en çok transfer politikalarını beğendiğim takım Beşiktaş. Vallahi adam çekiyor oyuncuları. Bakacağız. Lig çok kızgın hale gelecek Saint Maximin. Şöyle başladı hocam. Oyuncular hakkında birer hızlı yorum yapayım. Nwakaeme'yi hepimiz tanıyoruz. İnanılmaz oyuncu tabii ki de Trabzon'u ama Batshuayi dur. Bahsettir oyunculardan. Olmaz böyle. Trabzon'u bir üst vitese çıkaracak oyuncu Nwakaeme. Lazım böyle bir oyuncu. Immobile çok merak ediyorum. Belki bu sene 20-25 gol atabilir. Bir Mario Gomez hissiyatı verebilir. Beklentim çok büyük. Batshuayi inanılmaz bir transfer. Fenerbahçe'ye niye bıraktığını hala şaşırıyorum. Çünkü daha doğrusu Fenerbahçe teklif yaptı. Galatasaray'da Galatasaray'ı tercih etti. O yönden öyle söyleyeyim. Adam serbest kalmıştı zaten. Ama manyak bir transfer. Batshuayi Fenerbahçe'den sevdiğim 3 isimden biriydi. Ferdi, Tadic ve Batshuayi. Bu üçünü çok seviyordum. Batshuayi'yi aldı Galatasaray. Onun üzerine Saint Maximin harika bir yetenek. Geçen sene bir tık formsuzdu. Ama Saint Maximin deyince beklentiler yanlış. Niye yanlış? Çünkü Saint Maximin'den hani 25 gol asist beklentisi yapmak saçma olur arkadaşlar. Çünkü böyle bir oyuncu değil hayatı boyunca. Genelde şov yapar, top sürer bindirir. Yani Emre Mor'un yabancı versiyonu gibi düşünülebilir Saint Maximin'de. Ama tabii ki şovlarında merak ettik. Bir Bruma, bir Onyekuru esintisi olabilir Saint Maximin'de. Bakacağız. Bakacağız ve maçımıza dönelim artık. Ver kardeşim. Hocam Haaland oynatmadı. Hernandez. Şöyle Batshuayi, Michy Batshuayi. Aşağıda hocam Immobile. Ah be, geçseydi boştu oradan Nwakaeme. Hocam Costa Curta, Delight. Şimdi Bellingham, Rice bıraktı Immobile'ye. Immobile'den Batshuayi. Çok güzel top bastı Saint Maximin. O da gördü tekrar Batshuayi. Batsman gidiyor. Durdurdular hocam. Güzel bir noktadan faul kazandık. Bence kartlık pozisyon. Mutlak gole gidiyordum. Duran topun başına Beckham geçti. Bu dördünden biri vuramıyor mu lan? Immobile var. Immobile ile vuralım. Uzak köşeye vurayım mı lan? Farklı olsun uzak köşeye.
Şöyle hocam. Immobile. Oy, çataldan döndü. Nwakaeme açtı ortayı. Immobile. Ah be. Emiliano Martinez yine kaldırdı kupayı şerefsiz. Gıcık ya, hiç sevmiyorum ama kazanıyor her şeyi. Hocam Hakan. Şöyle De Ligt'ı çektim geri. Bastırdım abi De Ligt'la. De Ligt alamadı. Hakan sakin ol. Oy güzel müdahale. Aferin Hernandez. Hernandez'den hocam zor bir top. Saint Maximin geldi aldı. Saint Maximin. Batshuayi de var. Saint Maximin'den Batshuayi'ye. Tekrar Saint Maximin'e. O da tekrar Batshuayi. Batshuayi gidiyor. Batshuayi. İndi kısa topu. Immobile'ye vurdurmadılar. Hoca ilk yarıyı bitirdi hocam. Oğlum bu dörtlü çok iyi anlaştı ya. Vallahi bu dörtlünün tek takımda oynatın. Keyfimize bakalım he. Hocam içeride 3 goat, topun başında 1 goat, 4 goat. Saint Maximin açtı. Batshuayi skora gitmek istedi, olmadı. Costacurta pası bırakamadı Florian Wirtz. Rakip benim ikinci hamleme izin vermiyor. Hani dokunuşları çok erken. Güzel, sağlam. Batsman bıraktı De Bruyne. Ulan tamam. Van Dijk. Şimdi Ronaldo. Hop ayak koyduk. Bize rakip izin vermiyoruz. Rakip de bize izin vermiyor. Böyle garip bir futbol anlayışı var ikimizin de. Önde defans yapıyoruz. Hocam verir misin? Teşekkür ederim. De Ligt. Yapma, yapma. Böyle bir şey kaybetme. Lan Costacurta'yı da çektim önüne. Yani Costacurta'yı çekmişim ben oraya. Yakıştı mı ya? Tam öne çektim bak. Bıraktım orada herkesi. Costacurta'yı aldım öne koydum. Ayağa koy. Dingil. Schmeichel da dar köşeden yiyor. Bol köşeden yesen neyse. Hücum. Haydi hocam. Türkiye'nin yeni yıldızları. İnanıyorum. De Bruyne. Ananı oğlum şu pası niye atamıyor bu takımlar ya? Saint Maximin kimi? Hocam Costacurta oynadı kardeşim. Florian Wirtz, Neymar. Rakip geliyor. Neymar hocam. De Ligt, Theo Hernandez. Yok yok. Oliver Kahn güven vermiyorsun. Alçak dekal çıkarmış Arda buna. En azından güzel. Batshuayi oyun kastı, rakibin işine yaradı. O da önümüzde kalmadı. Şimdi hocam Rice. Şöyle gördü baba Beckenbauer'ı. Beckenbauer da Saint Maximin'e. Saint Maximin. Batshuayi'den Hernandez'e. Hernandez gidiyor. Şurada Ciro Immobile. Hocam Rice, Costacurta. Şöyle gördü baba De Bruyne'ü. De Bruyne. Immobile'yi gördü. Immobile indi. Batshuayi. Lan oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Bam bili bam bili bili bam bam.
Şurada lan oğlum.
Has been indicated.
Immobile'nin size bıraktığı pasları size bırakırsanız inşallah. Hadi be. De Ligt almıyor. Ronaldo hızlı mıymış? İlla o son saniye golünü yedirecek oyun.
Bak kaydım, buna rağmen şey oldu. Top bizi geçti. Böyle bir saçmalık var mı? Oğlum çok kaçırdılar ya. Kaçırmayın. Yeni maça geçelim. Oynat bakalım. İkinci maça geldik. Tamam, ilk maç Türkiye'ye alışamadılar. Birbirlerine uyum sağlayamadılar. Hemfikiriz. İkinci maçta bir şeyler yapın lan. Dingileşmeyin. Kara Kartalım gelmiş. Şey oğlum lan ne Icardi'si? Immobile ile gol atmam yok mu bu Kara Kartal'a? Asikome. Saint Maximin aşağı bakıyor. Oynasın, yapacak bir şey yok. Full aşağı bakarken de oynasın. 60'ta çok kötürüm olursa çıkartırız. Saint Maximin'cim. Üzdü ama sen böyle de adamsın, devam. Geldik hocam ikinci maça. Romario ile başladı rakip, başlasın baba. Şov istiyoruz. Team olarak şov istiyoruz bu sefer. De Bruyne, Nwakaeme. Şimdi Rüdiger. Gelsin kardeşim. Rice şöyle gördü Nwakaeme'yi hocam, tekrar Rüdiger. Evet. Oğlum Rüdiger olunca hiç mutlu olmuyorum ya. Batshuayi gördü Lan Rüdiger yeter. Sal bir beni ya. Geri zekalı. Hocam Beckenbauer, Saint Maximin şöyle Batshuayi'ni gördü. Beckenbauer Batshuayi aldı, bırakamadı. Saint Maximin hocam Batshuayi'yi yine bırakamadılar. Şöyle geldi abi. Hernandez'in içinden geçtin mi sen gerçekten? Hocam bir şey yok. Toparla toparla toparla. Nwakaeme. Vücut çalım attı. O ne alakaysa kanka. Peki. Carlos bindiriyor hocam. Carlos bindirsin. Rice'la bastırdım. Rice'dan Nwakaeme'ye. O da gördü Immobile'ye. Beckenbauer yanında Immobile. Şöyle Nwakaeme'ye gene Rüdiger geldi. Anasını bu Rüdiger'in, yeter artık. Hala Rüdiger. Çık hayatından Rüdiger. Abi 20 dakikada var ya öldürdü lan bütün ataklarımı. Hernandez. Haydi hocam Saint Maximin. Şöyle hocam Batshuayi. Evet teşekkürler. Messi bıraktı hocam Beckenbauer'a. Şöyle Batshuayi'ye doğru. Batshuayi bıraktı Saint Maximin. O da oynadı hocam, olmadı. Batshuayi şöyle gördü Hernandez'e. Hernandez Immobile'ye gelmedi. Ulan şu Immobile var ya. İki maç şut çektirmiyorlar ha. Nwakaeme bindir oğlum, sen seversin bu tür bindirmeleri. Açamadı hocam Rüdiger. Nwakaeme bıraktı hocam. Immobile. Nwakaeme asist, Immobile gol. Sonunda başardılar hocam. Galatasaray'la Fener'in oyuncuları bak canımı sokuyorlar. Beşiktaş'tan Trabzon <laughs> gidiyor şu an. Beckenbauer bıraktı Hernandez'e. Hernandez şöyle gördü hocam Batshuayi. Batshuayi'den De Bruyne'ye. De Bruyne kaldırdı Nwakaeme. Attı, skoru buldu. 2-0 oldu. Neler yapıyorsun bebeğim be. Nwakaeme harikasın bebeğim be. Şimdi hocam Ruben Neves. Atak yönünü ta değiştirdik sol kanada. Bıraktı Saint Maximin. O da gördü Hernandez'e. Hernandez. Abi çok geç pas attınız ya. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Adama Traore. Evet teşekkürler.
Saint Maximin hocam, Jude Bellingham bıraktı hocam Batsman'e. Batsman'den Saint Maximin'e. Costa Curta. Saint Maximin kardeşim şey yapamıyor. Dribbling atamıyor. Hem yoruldu hem aşağı bakıyor. Normal. Maradona hocam, Ruben Neves aldı topu Hernandez'e. Hernandez'den Vieira'ya. Batshuayi, Immobile. O gene geldi şerefsizin çocuğu. Hocam Vieira. Aha. Bellingham. Oyna. Nwakaeme, Immobile, Kimi. Bastır Kimi'ye doğru. Oynayın çocuklar. Patrick Vieira, Bellingham, Nwakaeme, Immobile'yi gördü. Ciro Immobile. Gene aldı. Gene aldı. Hayatımın şeyi ya. İmkansız crush'ım benim ya. Saint Maximin'e vurdurmadılar hocam. Hocam Hernandez geldim. Bıraktı Bellingham'a. Bellingham bıraktı Saint Maximin'e. Olmadı kimi? Şimdi Ruben Neves de var orada. Bir şey olmaz. Olur gibi ama olmaz gibi ya. Ruben Neves yeni girdi. 2-0 bitti hocam. Ya bu adamlarla yapılacak en iyi şeyi yaptık. Kara kartalım diyen adama Immobile ile gol attık. Beşiktaşlı bir rakibi geçtin, üzdük. Senin Allah belanı vermesin Rüdiger. Top oynatma bana ya. 37 adam pası var lan. Tek başıma oynadım bu kadroyla. Aşağı bakarsan Maximin'le. Ama adam 37 pası var, kadrosu da çok güzeldi ha. Neyse <laughs> sağlık olsun. 4 transfer, 4'ü de güzel. Bakacağız bu senenin Goat'ı kim olacak? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 500 bin yolunda ilerliyoruz. Ailemize katılmayı unutmayın. Kanala abone olursanız Miko olur. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.